6'yı iki asal sayının çarpımı olarak yazabiliriz. 2 çarpı 3'tür. O halde bir sayının 6 ile tam bölünebilmesi için hem 2 ile hem 3 ile tam bölünebilmesi gerekir. 745 sayısını inceleyelim. Önce 2 ile tam bölünüyor mu? Birler basamağına bakıyorduk. Birler basamağın çift olması gerekiyordu. Ama birler basamağı tek. Demek ki bu sayının 2 ile bölümünden kalan 1. 3 ile bölünebilme için de rakamları toplamı 3'ün katı olacaktı veya 3'ün katlarını bu rakamlardan atıyorduk. Mesela 5, 4, 9 yapar. Attık. 7'den de 6'yı atarsak geriye 1 kalır. Demek ki 3 ile bölümünden kalan 1. Hem 2 ile bölümünden kalan 1, hem 3 ile bölümünden kalan 1. O zaman kalan olarak uygun sayı 1'dir. 1 sayısının 2 ile bölümünden de kalan 1'dir. 3 ile bölümünden de kalan 1'dir. Dolayısıyla 745 sayısının 6 ile bölümünden kalan 1 olur. Yani sayının 1 eksiği olan 744 6 ile tam bölünür. Bu sayının 6 ile bölümünden kalan 1 ise bu sayının 1 eksiği 6 ile tam bölünür. 6 ile tam bölünür ise 2 ve 3 ile de tam bölünür. Sayı 4 ile bittiği için 2 ile zaten tam bölünüyor. O halde 3 ile de tam bölünürse sayı 6 ile tam bölünür demektir. 3 ile bölünmeyi incelememiz gerekiyor. 3 ile bölünme kuralını uygulayalım. 6 3'ün katı attık. 5 4 daha 9 3'ün katı attık. O zaman rakamları toplamı A'ya denk geliyor. Yani A 3'ün katıysa 3 ile tam bölünüyor demektir. Dolayısıyla A yerine 0, 3, 6 ve 9 gelebilir.